Sanal devriyelerimiz var. Siber de birimimiz var emniyette, jandarmada. Onlar orada da dolaşmaya çalışıyorlar ama orası bir derya deniz. Nereden nasıl dolandıracaklarını bilmiyoruz. Bakın size cami cemaati, burada size tekrar uyarıyorum. Hiçbir polis, hiçbir savcı sizi telefonla arayıp size, siz işte hesabınıza işte falanca bulaştı, virüs girdi, PKK size bilmem ne yaptı deyip sizden hesabınızı başka yere aktarmanızı istemez. Telefonla size gelen şeylere hiçbir zaman inanmayın. Profesörü de inanıyor, hakimi savcısı da inanıyor. Nasıl bir şeyse biz dolandırmadıkları adam kalmadı. Bu dolandırıcılık suçunu düşüremiyoruz. O yüzden sizi de uyarıyorum. Uyanık olun. Yani gençler özellikle bu sanal kumar melanetine bulaştılar. O konuda dikkatli olmamız lazım. Kardeşimizin söylediği bu peçete mendil satışı ile ilgili biz kavşaklarda tedbir alıyoruz. Bunları alıp götürüyoruz. Arkadaşlara en mevzuatın, kanunun müsaade ettiği en ağır muameleyi de yapıyor arkadaşlar. Ama bir türlü buradan kovalıyoruz, başka bir yere gidiyorlar. Yani ceza o hususta caydırıcı değil maalesef. Demin vatandaşımızın biri de söyledi. Yani vatandaş şeyin cezaevine giriyorlar, bunlar kral gibi yaşıyorlar vesaire. Kral gibi yaşamıyorlar ama bizim infaz yasalarında bir sıkıntı var. O konuda haklısınız ama o konuyla ilgili de düzeltici işlemler yapılacak inşallah. Yani biz bu suçların minimize olması için, önlenmesi için bütün gücümüzle uğraşıyoruz. Her alana, her santimetre kareye basmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızın ihtiyaçlarının da farkındayız. Spor salonu dediğimiz, aha bu okulun bahçesine halı saha yaptırıyoruz şimdi. Yapılacak inşallah. Geçen gelişimizde talep edilmişti. O halı saha yapılacak. İhalesi bitti. Müdür Bey ne zaman
Sayın Valim, yer teslimi yapıldı. Önümüzdeki en geç 45 gün 2 ay içerisinde oynamaya başlar çocuk.
belediyelerimizde inşallah çocuk bahçesi, park falan yaparlarsa çocuklarımızın kanala girip Allah korusun heba olmaması için bu tedbiri de bu projelerde yürütülüyor.
Ortaokulun bahçesi.
Yani yüzme havuzlarında çocuklar için tehlike olmadan öğretmenlerinin gözetiminde yüzme öğrenecekler. Yetişkinlere havuz ücretliymiş ama çocuklara ücretsiz, tamam mı? Ücretsiz. Varsa da bundan sonra kaldırdık, tamam mı? Beraber inşallah bu şehri daha yaşanılır hale getireceğiz. Yani çoluğumuzda, çocuğumuzda güven içinde, huzur içinde, sokakların emin olduğu.
Sayın Valim, ben 19 Mayıs Mahallesi sakinlerindenim. Bu mahalleye hizmet etmek için bütün gücümle, varlığımla çabaladım bugüne kadar.
İnsanlarımız sıcakkanlı.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Biz de
Biz o konuyu kapattık Sayın Valim.
Özür diledi yapay zeka ya. O da yalanmış yani. Öyle bir şey yok. Yalan. Tamam.
hoş geldiniz. Tekrar şeref verdiniz.
Sağ olasın. Sağ olasın.